Cami görevlileri arasında Ezanı Güzel Okuma Yarışması ilimizde yapılıyor, bölge finali. Diyanet İşleri Başkanlığımız personelimizin güzel ezan okuması, güzel Kur'an-ı Kerim okuması, güzel hutbe sunması ile alakalı Türkiye çapında yarışmalar yapıyor. Öncelikli olarak her ilçe kendi birincisini seçiyor. Sonra ilde bu birinciler bir araya geliyor. İl birincisi ortaya çıkıyor. Bu ezan okuma yarışmasında da Kütahya'mızda il birincisi Simav ilçemizdendi. Bugün 11 tane ilimizden yarışmacı kardeşlerimiz Kütahya'mıza, Ulu Camimize geldiler. Şöyle baktığım zaman Edirne, Kırklareli, Çanakkale, Tekirdağ, efendim Bursa, Balıkesir, Yalova, Bilecik, Sakarya ve Kocaeli. Bir de Kütahya. Kütahya merkez oluyor, bölge merkezi oluyor. 11 tane ildeki arkadaşlarımız burada yarışıyorlar. Seçici kurulumuz var. Diğer illerden gelen sahasında uzman kişiler. Hocalarımız bir veya iki tane makam seçiyorlar. Bu makamları en güzel icra eden sesiyle, sadasıyla, fonetiyle, makam bilgisiyle efendim birinciler ortaya çıkıyor. Sonucunda ne olursa olsun bütün kardeşlerimiz başarılıdır. Bu konuda mağlup olan yoktur. Herkes galiptir. Ezan bizim her şeyimiz. Ezan Peygamberimizin sünneti, sahabenin rüyası, ümmetin farzı, şairi İslam ve özgürlüğün ifadesidir. Ve İstiklal Marşı'nın da temelidir, ruhudur. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor. Kütahya halkı da çok teşekkür ediyorum, değer veriyor bu yarışmalara. Efendim her sene bu tür yarışmalar yapılır. Kütahya'mızdan geçen sene Selman hocamız birinci seçildi, Türkiye birincisi. İmam da biliyorsunuz bizim Ferruh hocamız. Ben diyorum ki Kütahya'da hem müezzinlikte hem imamette bir numaradır her zaman diyorum. Ben çok teşekkür ederim efendim.
Eşhedü en la ilahe illallah.